Çocuğunuzun özgüvenli olmasını ister miydiniz? Peki özgüvenin doğuştan gelmediğini, sizin tutumlarınızla şekillendiğini biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Çocuğunuzun özgüveni sizin ona nasıl yaklaştığınızla doğrudan ilişkili. Destekleyici ve kabul edici bir aile ortamında büyüyen çocuk kendini değerli hisseder. Hata yapmaktan korkmaz, denemekten çekinmez ve en önemlisi kendine inanmayı öğrenir. Çünkü bilir ki ailesi onu her koşulda sever ve kabul eder. Ancak sürekli eleştirilen, baskı altında tutulan veya tutarsız davranışlara maruz kalan bir çocuk kendini yetersiz hisseder. Sürekli bir onay arayışına girer ve hata yapmaktan ölesiye korkar. Pedagojik olarak çocuğa verilen mesaj şudur: Olduğun halinle kabul ediliyorsun. İşte bu mesaj sağlıklı bir özgüvenin temelini atar. Unutmayın, sizin çocuğunuza yaklaşımınız zamanla onun iç sesi haline gelir. Kendisiyle nasıl konuşacağını önce sizden öğrenir. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen.